Gitmemiş böyle onu söküp söküp ne yaptılar acaba?
Onu bir yere takıyorlar muhakkak.
Kanka sence şu ne?
O da kanka büyük ihtimal bir şey onu oraya koymuşlar. Beyinden geliyor.
Hangi kanat?
Şu kanadı biz şuraya aktardık.
Şuraya. Peki şunun ana hattıyla şurası Şuraya anten mi demiştik?
Orası uygun olmaz mı? Tabii anten.
Bu anten demiştik.
Şuradakinin biz yaptık ama olmadı. Tamam mı?
Neden olmadı?
Olmadı. Bozuldu. Bir daha yapacağız.
Renk uyumları da pek şey değil fark ettiysen.
Hangi bunu? Bekle. Hani hoca şey anlatmıştı ya, üç kollu robot.
Şu üstteki girişi taksana.
Üç kollu robot. Üç kollu robot.
Sesli işimiz yok, bilginiz olsun. Bunun farkındayız, o yüzden sallıyorum.
Burayı hallettik diyoruz. 3, 2, 1 diyoruz. Sonra çekiyoruz. Sayabilirsin istersen.
Ben buradan verebilirim. Ama sen konuş. Mesela böyle yaptın ya. Öyle
Tamam, hızlı hızlı.
Evet.
Tamam.
Hangi soketi içine at.
Doğru olmaz.
Okey. Şu vidayla.
Engin bir yol yapıyorlar bak.
Harika.
Hem hocalarımız hem öğrencilerimiz 7/24 çalışma moduna girdiler şu anda. Fikir Atölyesi'ni 7/24 kullanıyorlar.
7/24'ün açılımı ne?
7 24 saat çay, kahve, çorba ve ekstra desteklerimizle birlikte burada çalışmalarını yürütmeye çalışıyorlar.
Çay, kahve? var,
Onlara önce teşekkür ediyorum.
Ne gibi bir yazılım bu tam olarak?
Yani cihazın hareket etmesi için yarışma alanında beyaz zemin arkasında
tanımlanmış alanda görevleri yerine getirecek.
Evet.
Bu tanımlanmış alan ne tam olarak?
Yani beyaz arka plan üzerinde siyah çizgimiz var.
Tamam.
Aradaki kesişimi bularaktan yönünü.
Bu sanayide üretim hızını mı arttıracak bu otonom araçlar geliştiğinde?
Cihazın yüklere gitmesini sağlayacak.
Tamam, lojistik katkı sağlamış oluyor.
Evet.
Hitit Üniversitesi'nin en enerjik, en renkli, belki de önümüzdeki yıllarda en fazla konuşulacak olan alanındayız. Burası neresi? Burası Fikir Atölyesi dediğimiz düşün, üret ve değiştir merkezi. Neyi düşüneceğiz, neyi değiştireceğiz, neyi üreteceğiz? Şimdi burada da masalarda üretimler var. En yakın tarihte bizi en fazla heyecanlandıran alan Teknofest yarışmalarımız. Üniversitemiz daha düzenli, organize bir şekilde öğrencilerimizin fikirlerini alıyor. Düşüncelerini alıyor, fikirlerini geliştiriyor ve daha sonra değiştirmeleri için artık bir fırsat sunuyor. Tabii ki bu aziz milletimize Teknofest bağlamında ülkemizin gelişimine ne gibi katkılar sunarız, onların peşindeyiz.
İkinci masadayız. Teknofest'in hızla hazırlıklarını sürdüren ikinci masamızda da Türkiye'nin değeri, turizmle rekor kırıyoruz. Turizme daha fazla önem veriyoruz. Her bir köşesinde turizm, tarih her yönüyle önemli. Şimdi Hititlerin başkenti, Hitit uygarlığının beşiği olan Çorum'da Hitit Üniversitesi de turizm konusunda da Teknofest'te boş kalmamış herhalde, değil mi Gamze Hocam? Bu proje neyle ilgili?
Evet, evet. Hocam öğrencilerimiz tabii bunu aktaracaklardır ama burada bir aplikasyon geliştiriliyor. Hem bölgemize hem ülkemize gelecek olan turistler için sesli ve görsel bir yazılım destekli bir app oluşturuyorlar.
Biz yapay zeka destekli sesli bir turizm asistanı yapıyoruz. Gideceğiniz yerlerde, tatil yapacağınız yerler için sizin için önerilerde bulunuyor. Gittiğiniz yerlerde bir eseri merak ettiğinizde yapay zeka ile bu eserin ne olduğu hakkında size bilgiler verebiliyor.
Bu mobil uygulaması mı olacak?
Mobil uygulama olacak, evet.
Gayet pratik o zaman. Bundan daha güzel bir dijital dönüşüm olmaz. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Altını çizmek istediğimiz bir nokta var.
Teşekkürler hocam.
Evet.
Tabii öğrencilerimiz dijital dönüşüm laboratuvarımızın gücüyle bu işe girişebildiler. Çünkü altyapısı yüksek bilgisayarlar kullanıyorlar bunun için.
Büyük veri kullanırken kuantum bilgisayarlarını kullandık.
Evet, evet, evet.
Yok, yani bir yarışma için böyle bir yerin tahsis edilmesi bile yeterli bence bunun için.
Büyük bir imkan mı diyorsun?
Ya bir çalışma alanı,
Ekstra da hocalarımızın desteği de bizden hiçbir zaman esirgemediler mesela.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii.
Hoca etkileşimi çok yüksek.
Çok fazla yüksek hem de.
Harika.
hem de bir çalışma alanı aramaktansa zaten bir çalışma alanımız var.
Dolayısıyla bu
Çayımız, çorbamız, her şeyimiz var.
Tabii.
ne güzel diyorsunuz. O zaman
Evet. Silerim sesi.
ona çarpmayacak değil mi? Şuna çarpmadan vuracak. Ona göre siz şey yapmadınız. Çizgiye göre. İleriden dönmedi, buradan döndü. İstediği gibi yapar.
Geri dönünce durdu.
Belli bir mesafe.
Ona entegre. Koda bağlı manevralar yapabiliyor. Şu an kollar
Teknofest'in protokolüne uygun. UNESCO'nun protokol dışı. Şu anda Hitit Üniversitesi'nin Fikir Atölyesi'ndeyiz. Fikir Atölyesi, Kuluçka, ön Kuluçka merkezi olarak da adlandırabileceğimiz üniversite öğrencilerimizin, uzmanlarımızın, akademisyenlerimizin düşüncelerini, fikirlerini hayata geçirmek üzere 7/24 açık olan, bundan sonra da hiçbir kısıt olmadan çay, çorba ve ne gerekiyorsa 7/24 için onlara destek verebileceğimiz ikramlarımızla birlikte onları ağırlamak istediğimiz, fikir ve düşüncelerini hayata geçirmek istediğimiz bir alan olarak hizmete açılmış durumda. Bu ilk yılımızda da şu anda bir takım meyvelerini hep beraber görüyoruz. En önemli meyvelerinden bir tanesi Teknofest yarışmalarında daha önce altyapı eksikliğinden dolayı belli bir aşamaya getirdiğimiz çalışmalarımızı, projelerimizi nihayete erdiremememiz ve belli oranda final kısımlarında maalesef yeterince yer alamamamızdı. Şu anda arkada gördüğünüz her iki masada da yoğun bir şekilde hocalarımızın desteğiyle bu atölyede 7/24, yan tarafta da prototip atölyelerimizde artık Teknofest ve benzeri yarışmalarda her türlü başarıya ulaşacak şekilde İnşallah öğrencilerimizi birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar proje kültürüyle, Türkiye'nin artık üreten Türkiye, artık ithal etmeyi bırakmış, kendi ürünüyle, kendi ürünleriyle, kendi imalatlarıyla artık dünyada yer etmiş bir ülke, yer edebilmiş bir ülke olma hedefine ulaşma, hedefine katkı verecek şekilde Hitit Üniversitesi, YÖK'ün 2016'da başlatmış olduğu ihtisas üniversiteleri bağlamında makina ve imalat teknolojilerinde kendi ölçeğindeki üniversitelerde Çorum ilinin imalat kapasitesini dikkate alarak ciddi bir mesafe almaya başladı. Ürünlerimiz, üretilen çalışmaların sonuçları yeni yeni meyve vermeye başladı ve en önemlisi de bizim için öğrencilerimizi ekosisteme dahil edebilecek proje kültürünün yerleştirilmesidir. Bu proje kültürünün yerleşmesi anlamında Fikir Atölyesi'nin çok büyük bir rolü olacak. Bu bölgede ve bizim gibi üniversitelerimizde Anadolu'nun gücünü, birikimini ve irfanını ortaya koyabilecek bir kapasite olması ve model olması ümidiyle Fikir Atölyemize sadece öğrencilerimizi değil, sanayicilerimizi, fikri olan her türlü düşünce, pardon, proje kültürü, proje fikri olan herkesi bekliyoruz. Makine imalat teknolojileri adına ihtisaslaşan üniversitemizde en önemli alanlardan birindeyiz. Burası prototip alanı. Talaşlı imalat ve eklemeli imalatla ilgili olarak ne yapacağımıza dair ilk aşama fikir atölyesinden sonra fikri olan, potansiyel olan projeleri buraya alıp gördüğünüz gibi frezesinden tornasına kadar, sonra da 3D yazılarından tasarımına kadar eklemeli ve arkada da robot kolumuza kadar robotik kodlama da yapacak şekilde bir çalışma alanı oluşturduk ki burası bir fikrin zıplama, yani faz geçiş aşamasında ihtisasımızda makine imalatta prototip alan olarak etkin kullanacağımız alanlardan bir tanesi. Öğrencilerimizi de buraya alarak uzmanlarımız ve hocalarımızın eşliğinde bu makineleri etkin bir şekilde kullanacak, sağlıklı bir şekilde, güvenli şekilde kullanacak şekilde projelerin nihayete erdirmelerini bekliyoruz, istiyoruz ve şu anda ilk aşamada önemli projelerde başlamış durumda. İnşallah sonuçlarını, meyvelerini yakında alacağız.